Dur.
Başlattım hadi.
Dur. Merhaba arkadaşlar. Gün Oyuncuları'nın yeni bölüme hoş geldiniz. Gün Oyuncuları'nda bugün Survivor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hatırlarsanız en son bu evi yapmıştık.
Ben ben yapmıştım.
Furkan yapmıştı. Ben tuttum o zaman.
Aa, kum kum lazım, kum lazım, kum lazım.
Sen kazmadın mı?
Kazmadım.
Arkadaşlar sesim biraz kötü gelebilir çünkü e, mikrofon yani kulaklık takmıyorum. Annem almış sağ olsun. Ah! Lan yardım edeceğim diyorsun, senin yardım edişine ben. Lan tecavüz ediyorlar burada. Tecavüz. Te Game Rule Keep Inventory.
Var.
Yemek.
Çabuk çabuk tamam.
Zombi geliyor. Sen yap, bir dakika yapayım ben. Ah zombi. Ah velet. Velet zombi, öldüm. Aa oraya spawn point çekmedi kan gözüküyor. Öldün mü?
Evet.
Bir peaceful al sen. Ya dur dur alma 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 alma. Dur. Stop.
Belki yapabiliyor musun?
Yapamıyorum. Server mı lan bura? Burası.
Oğlum belki şey yaptık işte.
Bir dakika orayı. Kanka peaceful'ı al hemen. Al peaceful'ı. Al peaceful'ı.
Aldım.
Çok güzel. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Ne yapacaksın? Game Rule Keep Inventory açık.
Sen yap ki. Aa açıkmış açıkmış bir dakika. Game rule keep inventory tam turda. Lan insan biraz yardım eder lan.
Oğlum ettim edebileceğim kadar.
Git taş kaz o zaman. Taşım bitti.
Aa, aynen taş bitti lan. Kazalım şunu. Hem belki demir falan da bulabilirim.
Demir var bende. Tamam yok.
Bende kaç tane var ki acaba?
Cahiliz.
Bende yok.
Tamam. Kanka bir videoyu burada kessene, sana bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar biz hemen geri döneceğiz.
Kestim.
Ne alayım oğlum?
Al lan biraz. Ben başlatıyorum.
Tamam, yemek ihtiyacımızı nasıl karşılayacağız? Neyi var?
Aa, bir dakika. Tamam tamam. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Ee, devam ediyoruz, devam ediyoruz.
Geçeyim ben bir dakika. Hop. Ne alayım? Domuz pirzolası mı? Pişmiş.
Ee, bende şey var ya.
Evet arkadaşlar. Söz.
Bir dakika.
Gel vereyim.
Oğlum gerçekten ya. Arkadaşlar.
Ben niye atıyorum?
Biz game moda geçeceğiz ya.
Dur ben eve spawn point çekeyim. Tamam atayım.
Aynen. İkimize de otuz iki tane al. Bir daha kullanmayacağımıza söz veriyoruz.
Geldim kanka. Al.
T P at.
Slash game mode. Ben eve spawn point çektim. Kızıltaş alayım mı? Aa, oğlum, kuş. Kanka şşt, sus lan paşa. Arkadaşlar kuşum var benim ya. Kuş sesi geliyor mu Furkan?
Sen eve gittin mi?
Bir dakika ben geliyorum.
Ha. Ne kızıltaşı? Çok gerekmiyor ama. Al. Aa, gold buldum. Gel gold'u al.
Kuş sesi geliyor mu Furkan?
Evet ya, çok fena geliyor.
Arkadaşlar e, videodan sonra söylüyorum ama e, yorum atmayı, yani beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
Aa, kızıltaş.
Ayrıca e, abone olursanız yani aynen nasıl desem, diyelim bizim bir biz böyle bir yerde kötüyüz. Onu belirtirseniz daha güzel çekebiliriz. Bir abonemiz var. Aa, gold.
Bizi çok hoşnut edersiniz.
Alıyorum alıyorum. Bir şey yapacağım.
Evet, şu an abonemiz yok.
Furkan, biz bu goldlarla altın elma yapacağız.
Ne güzeldi. Bak burada burada da burada da şey var.
Sen eşli golden apple yapımını biliyor musun?
Gold var. Sen goldları alıyor musun?
Ha?
Bu arada burada lav var çünkü çok yoğun bir çakıl var.
Hayır lan, eşli golden apple.
Onu görmüş olduk.
Var.
Ne söyleyeceğim?
dokuz tane var bende. Yapayım mı daha? Dur sana balta vermedim, al balta.
Evet, şey masa üstünde mi? Çalışma, çalışma masasında mı?
Al balta. Al kürek de vereyim demir.
Sen arkadaki en arkadaki meşaleyi alsana.
Hayır hayır.
En öne koyalım.
Demir kürek.
Kum kazarsın kum kum.
Yap. Dur ben sana kömür kömür.
Allah'ın yok be lan.
Dur al sen kömür, bütün kömürleri atayım.
Odun.
Sağ ol. Kürek gerek yok.
Kaç tane?
Taş var zaten.
Bence biz evi cobblestone'dan yapmayalım.
Tamam işte taş var zaten.
Oğlum odun daha güzel oluyor be.
Var ki kırk iki tane. kırk sekiz tane, elli tane.
Hayır odun daha güzel oluyor. Bence odun daha güzel oluyor.
Odun var. on yedi tane.
Oğlum.
Tamam.
İzlemiyorum ürünleri. Genellikle hep şey yapıyorlar.
Lapis lazuli buldum.
Ee, nasıl? Var. Alt taş.
Lapis lazuli ben alıyorum.
Taş var.
Ama cobblestone daha estetik oluyor.
Aa. Kanka ben sana kullanılmışı vereyim. Bir de normal vereyim.
Biz ünlü değiliz. Şey kazma var mı? Versene.
Çalışma masası ne? Çalışma masası.
Ben, ben şöyle kazacağım.
Ya enchantment book nasıl yapılıyor ki?
Aa, lapis lazuli. Lapis lazuli sadece çalışma masasında işe yarıyor değil mi?
Yapım yapılmıyor ki bu.
Ne? Aa, çalışma e, ench, ench'te işte.
Ya kanka sen bir Aytu'nun skiniyle girsene.
Anladım. Bir de şey diamond buluyormuşum.
Ya kanka tüm elmaslar onda kaldı.
Bilmiyorum. Zindanlardan falan çıkıyordur. Evet şey.
Kanka biz Burak oyunda özenmeyelim ben.
Niye? Tam o zaman diğer videoyu şey yaparız.
Onu da özenmeyelim.
Niye biliyor musun? Çünkü şey Burak oyunda falan hep şey yapıyor ya.
Sonra özenti derler başımıza bela açar.
Diğer videoda yapıyordu. Genellikle.
Özentisiniz la G falan böyle.
Ne yapacaksa. Ama Murat abi G F de öyle yapıyor.
Aa katman kayasına geldik.
Özenti gençlik.
Ee, arkadaşlar Furkan bir tane premium hesabı almayı düşünüyor.
Ee, özeniyor şimdi yine Burak oyunda ya. Allah laf sandım.
Kaçıncı kattayız baksana bir.
Ben de geldim.
Yukarı çık.
One in the chamber.
Ben F üçü tut.
A, yan yanayız lan. Ben. Biz.
Bir dakika. on iki demişsin.
Altı.
on ikiye çık.
Aynen yukarı çıkacağım ben. Şu an sekizdeyim.
on ikiye çık kanka.
Ya. Şu bandicam de kastırıyor birazcık. Onda şey almadığını.
Ondan sonra şerit kazma yapalım. Tamam. Düz kaz şimdi.
Ben sekizdeyim.
Yapıştır düz. Ben de buraya meşale yapayım.
Lan.
Karanlık gözüküyor.
on birdeyim. on iki.
Bir dakika. Kasıyor la biraz.
Meşalesi çok kötü gözüküyor. Videoda.
Aa gitti.
Aynen. Gel sen şuraları
Arkadaşlar e, elmas bulma yöntemi vardı.
aşağıda lav bir şey var ya.
Şerit kazma. Devam. Arkadaşlar biz bir de e, gerçek bandicam almayı düşünüyoruz ya.
yirmi bloktu değil mi?
Çok zor oluyor oğlum böyle. Kaç ki gerçek bandicam? Gerçek bandicam kaç? Yuh. Ebesinin
Bir dakika şey durdu şimdi. Bir daha başlıyoruz.
var. Aa var var var. At bana at.
Devam ediyoruz.
Arkadaşlar biz bir de e, gerçek bandicam almayı düşünüyoruz ya. Çok zor oluyor oğlum böyle.
Evet. Aa bak gold.
Gerçek bandicam.
Ha?
Gerçek bandicam.
Aa yetmiş lira falan.
Odun niye atıyorsun gerizekalı?
Sen bunları al. Boş yerin var mı? Bir dakika ben şuraya çöp yapayım da.
Odun niye atıyorsun?
Dur oğlum gerekmeyenler de var o yüzden diyorum.
Odun kazacağım.
Toprak ne işime yarayacak? Çiçek ne işime yarayacak? Tüy ne işime yarayacak?
Ben odun kazacağım.
Bu ne işi? Balta ne işime yarayacak? Bu ne işime? Bu ne işime?
Arkadaşlar hiç şaşırmayın, ben şeyde yapıp e, farklı farklı skinlerde giriyor olabilirim.
Hiç işime. Hadi,
Yeni serimiz server maceraları falan, onlar da çok gelecek.
hadi gel. Hayır oğlum iki tane attım. Akasya diyor o da.
Furkan, kanka biz o yetmiş lirayı ne bokumuzu biriktireceğiz?
Hadi. Canlar.
Sen biriktiremeyiz lan.
Oo kardeşim. Bir de on beş dakika. Aa doğru, yirmi beş dakika kaldı.
Aynen. Hunger Games falan. Hunger Games falan. Çok güzel olacak. Efendim.
Furkan buraya neyin kafasını yaşamış?
Bence de.
Furkan sen bana bir e, şey birleştirme aletlerini falan at.
Yine bende seksen lira var da.
Hani öğretsen.
Ama pira zaten yirmi beş.
Tamam indiririz. Beleşçi. Sensin ha beleş.
Bir türlü bulamadık elması.
Çünkü sen bizim rendercımız ve programcımızsın. Ben de enayi gibi geziyorum böyle.
Birleştirme. Sen onu internetten indirmen lazım.
Misafir gibi.
<clears throat> Beleşi. <clears throat> Evet.
İyi ki hardcore yapmamışız ha.
Sensin lan. Her gün ben atıyorum sana. Evet, her şeyci benim ama.
Furkan. Kanka P V beş atalım İsmet R G.
Gerçekten enayi.
Bana ya İsmet R G telif hakkı atabilir. Oh my god.
Aynen lan. Geberirdik.
Tak. Bence koymayalım ya.
Vallahi ben burada demir bolluğu yaşıyorum.
Ama belki e, böyle beğenirlerse falan böyle abone olurlarsa belki e, on aboneye özel yapabiliriz.
Olur. Ama telif hakkı yeriz. Hatta linkini koysak, linkini koysak. İsmet R G falan.
Değil mi? Belki on, belki yirmi aboneye yapabiliriz.
O daha iyi olur.
İsmet R G P V beş orijinal.
Sen bilirsin abi.
Bende default'u da var, onu da atarız. Default texture peki.
Ha. Belki.
Oğlum default ne demek biliyor musun? Çocuk default'un ne demek olduğunu bilmiyor.
Uf, kastı.
Sen, hayır, Minecraft'ın normal default'u var ya.
Olabilir.
Onun gibi o da kendisini yapıyorsun ve sürekli kullandığın oluyor. Hani artık ana şeyin gibi bir şey oluyor.
Default. Ha.
Ana texture pack gibi bir şey oluyor.
Öyle bir texture
Ya ben shader modu indirmek istiyorum ya.
ne demek? Boş demek benim bildiğim.
Sen ekran kartına nasıl bakıyorsun?
Tamam.
O kadar cahilim. Huu, Allah öldüm. Aa yarım kalp. Sen tepelen. Ben kanyon buldum.
Ha.
Ya ben shader mod indirmek istiyorum.
Ben indirdim de benim ekran kartı çok berbat olduğu için.
Burada, burada bayağı... Aha demirler.
T P.
Gözünü gör.
Hayır hayır. Kanyon mu? Direkt T P atıyorum.
Ben de vallahi son bu kazma. Yaparız ya, sıkıntı yok. Yok demirden bende demir var.
Kanyon? Ha.
Ya acık farkında bile değilim.
Oo, ben buraları çok seviyorum. Burada çok çok fazla malzeme var.
Furkan sen biraz ağaç kazsan
Bende demir bolu var.
güzel olmaz mı? Şuradan aşağıdan yol var mı?
Sana başka kazma var mı?
İnersen bokunu iner.
Taştan mı? Ha. Şurada demir var.
Arkadaşlar size çok üzücü bir haberimiz var. Hayır. Şimdi e, arkadaşlar ben yani gizli giriyorum, yani bu video bile annemden gizli oluyor. Furkan biliyor.
Oh be, tam son demirde.
Daha sonra işte e, öyle böyle ben tek evde yalnız kaldığım zaman e, oynayabiliyorum.
Creeper.
Ama yani Furkan'dan videolar gelecek. Benden gelmesi dislike atmayın. Sebebini açıkladım. Bana yasak. Ve ben çok nadir oynayabiliyorum. Niye kanal kurdum? Eğlencesine Furkan da istedim. Ben de istedim. Zombi mi lan o? Ya zombi benim sesi çıktı pezevenk. Tamam oğlum, biraz daha devam ettiririz.
O zaman niye kanal kurdun lan diyorlar.
Yapma.
<laughs>
Aynen ya, dört dakika yeter. dört dakika sonra biz gelişiriz ya.
Vallahi şey kaldı ya. dört dakika kaldı. dört dakikada oyun.
At T P.
Niye oğlum? Yoksa renderlaması çok sorun oluyor. Yapma.
Ya bende furnace vardı.
Yapmayalım bence. Bence dört dakika daha yeter. Yani dört dakika yeterli.
Çabuk çabuk çabuk. Kömür var mı? Ben koydum kömürleri.
Sen eve T P ol. Orada bayağı bir düzenleme falan yapalım. Sen T P ol eve. Tamam.
Hadi.
Dur hemen hemen furnace'ları koy şuraya. Ben kumu koyayım.
Aynen. Şimdi şey. Bende o on dört tane var da ben onun
Sonra şey koy.
dokuzunu ben onun dokuzunu kazma için harcadım.
Dur oraya da kumu koyalım.
Bayağı bir kazma ihtiyacımız var.
Ben koruyorum buraları da kasıyor ya, inanılmaz kasıyor. Minecraft çok zor bir oyun ya kasma açısından.
Ya ben bu İsmet Ege, İsmet Ege'nin tek camını seviyorum ha, çok güzel.
Artık kendimize bir pantolon falan yaparız değil mi?
Bak birleştik biraz, ne kadar tatlı oldu.
İkimize. Bende demir var. Ben de demirleri atayım. Ha bu gold.
Gold niye buraya gold koyuyor? Ben buraya demir koydum.
Bir tane daha şey yapalım biz. Furnace.
Sen koru.
Ha birleşiyor değil mi?
Sen koru bizi. Abi benim demirler şurada. Sanırım.
Allah.
Lan çok atıyor. Allah!
Vallahi bilmiyorum, sen koydun.
Ağzına s***.
Karıştırmışsındır.
Ben oha çok iyi hedefçiymiş lan.
Allah.
Var ya ben de çok pis kasıyor şu an.
Ben birazcık experience falan kasıyorum.
Bak aşağı doğru bakınca F P S artıyor nedense. Hem
Diamond kılıçla üç tıkta ölüyorlar değil mi zombiler? Allah. Ok atıyor aynen. Okçuya saldırın.
aynen abi. Ya bak bak oldu.
Bende de.
Yedirmeyecektim sana. Furkan'la biz aynı okuldayız.
Yo bende çok düşüyor.
Pıçı pıçı pu.
Ben şu oku alacağım. Alamıyorum. Aha ok havada kaldı.
Var ya bazen Furkan arkadaşım da kendime
Aa şunu örümceğin stringini alalım mı? Lan dikkat. Dur gireyim ben oradan.